Yine mi araba sürüyorsun? Hadi sür. Çok güzel sür gidiyor. Aşağıya kaçmasın, aşağıya kaçmasın. Sağa döndür direksiyonunu. Direksiyonu sağa döndür. Bak bir anda bir yer araba çıkarsa ezebilir. Mesafemizi açmayalım arabamızla. Hadi gel. Sür hadi. Elini al, şu buradan hızlı geçelim. Yine rüzgar var. Gel, burası çok rüzgarlı, üşürüz.
Şimdi kuşak çıkarmış o.
Yokuştan çıkmaz, o zaman pili çok harcar. Gel, yokuşta zorlamayalım, duydun mu? Hadi gel şimdi. Tut araba. Gel şu sokakta süreceğiz. Hadi gel. Bekle.
Sokak.
Evet, şu geldiğimiz sokakta süreceğiz. Orası güzel sokak. Hem de araba da gelmiyor. Hadi gel. Rampadan da çıktık. Arabalarını göster bir daha bakayım. Çok güzel. Sen beğendin mi?
Evet.
Eğlendin mi bugün? Anne bugün sana 5 saat araba sürdürdü.
Evet.
Mutlu oldun mu? Hadi gel şu sokağın başına koy, sürmeye başla. Gel bu tarafa. Gel. Bu sokağın başına koy, sürmeye başla. Hadi bakalım. Gel. Gel gel.
Gitmiyor.
Elinde mi taşıyacaksın, süreceğim mi? Gel biraz daha taşı istersen gel. Şu düze çıkana kadar taşı. Hadi gel. Tamam sür hadi. Sür. Düz koy sür.
O bakayı çıkardı mı?
Bakkalın sokağı bu. Hadi sür. Hadi oğlum. Muhammed Doruk hadi. Seni bekliyorum.
Bak hadi bak.
Park hangi tarafta olduğunu unuttum. Burada da olabilir. Burada hiç hatırlam.
Orada o sakın.
Yok burası değil. Şimdi kayboluruz oğlum. Bilmiyorum, unuttum.
O bak.
Benim hatırlamam için yemek yemem lazım. Gel. Bakkala gidelim, abur cubur yiyelim hadi.
Hadi yaşamı hadi hadi yatın be.
Sen parkı mı hatırladın?
Orada.
Tamam Savaş'la gidelim. Gel, ben çok yoruldum, dinleneceğim. Savaş götürsün.
Orada.
Savaş götürsün seni. Ben bakkala gidip oturacağım. Al arabanı. Bak. Park bu. Ama bu tarafta da park var. Sen hiç oraya gitmedin ki. Bakkalın karşısında da park var. Canların evinin orada. Gel bakalım.
O bak.
Hı hı. Bakkalın.
Ama ya.
Tamam arabayla git Doruk. Hadi sür. Bakkalın orada da. Şarjı da bitmiyor Doruk bunun. Ne kadar çokmuş.
Ben şurada tutuyorum.
Ben çok sıkıldım. Keşke sana bu arabayı almasaydı Nazlı. Ona söyleyeyim de sana bir daha böyle araba almasın. Ama sen beni üzdün. Ben çok yoruldum. 5 saattir seninle araba sürüyoruz. Bir an önce bakkala gidip dinlenmek istiyorum. Tam istediğin yerde sür, bakıyorum ben sana. Ama aşağıya kaçar. Gel orada sürme, vazgeçtim. Yolda sür. Kırılır. Orası çok yüksekmiş.
Bir de olmadı.
Gel şurada sür. Şu arabayı geçince sür gel.
Bir de
Orayı yüksek yapmışlar ama. Sür sür. Çok hızlı bu araba. Hala pilleri bitmemiş Doruk.
Hayır gitme.
Direksiyonu kullanmayı öğrensen her seferinde elinle düzeltmen gerekmez. Direksiyonu bak, sola çevir direksiyonu şimdi. Tamam oldu. Sür. Şimdi düzelt direksiyonu. Düz gitsin. Hah, dur ben yardım edeceğim. Hah. Sür. Çok güzel araba. Çok beğendim ben bu arabayı. Ay güzel gidiyor.
Yokuşta bir açayım.
Yokuştan bile çıkıyor.
Ama burada çıkmıyor. Söyleyeyim ama bu söyleyemedi.
Evet, akülü araba buradan çıkamıyor. Zorlanıyor ama bu zorlanmıyor. Güzel sürüyoruz.
Ay bu da söylüyor işte. Bu da kapısıydı.
Tamam orada sür. Orada yüksek bir yer yok. Dur bekle, araba geliyor, bekle. Sür. Hadi.
Bak çıktı.
Evet çıktı.
Vay ne kadar geçmiş bu.
Çok güçlüymüş bu.
Ay yokuşta çıktı bile.
Aha, hadi çıktı.
Ya
Allah'ım bunu Sevoşlara götürmeyelim, bakkalda dursun. Hadi anneannenlere gideceğiz daha, hadi. Ay kameradayız hala. Dorukcuğum. Gel ben çok yoruldum. Damlalara gidelim, tamam mı? Düzelt yönünü. Araba çıkacak, araba çıkmadan biz gidelim haydi. Bak şu araba çıkacak.
ya bak.
Al eline. Gel gel.
Bak.
Tamam park, bu taraftaki parka götüreceğim. Gel bir. Bak önce bir bakkala gidelim, dinlenelim, su içelim bakkalda. Hadi. Araba çalışacak şimdi bak, arabamızı ezerse görürsün. Hadi. Hadi Doruk. Çok yordun beni bugün, haydi.
Ne?
Pili bitmiş olabilir, gitmiyor mu? Gitti mi? Hadi artık pili bitsin diye dua edeceğim neredeyse Doruk. Çok sıcak hava.
Çok
Ve çok yoruldum. Hadi oraya da geç. Eline al, videoyu da kapatalım. Eline al. Bay bay yapalım, videoyu da kapatalım. Kapatma. Islak yere sürme, kirlenmez. Sür, dümdüz sür, hiçbir şey yapma. Sür.
bir şey yapmayacağım.
Sür. Gidiyor bak zaten. Geri git. Niye geri gidiyorsun? Dümdüz yoluna bak.
Hadi bay bay yap. Kapatayım bunu. Bay bay yap. Videoyu kapatacağım. Bu kadar yeter.
No.
Arabam çok güzeldi. Kapatmayacak mısın? Tamam. Şurada kapatalım o zaman. Ama al eline onu. Al. Oraya kadar elinde taşıyalım artık. Hadi hoşça kalın arkadaşlar.
No.
Çok yorulduk. Bu kadar video yeter. No mu? Ne no? Ah. Kirlettin arabanı. Çık arabadan çabuk oradan. Kirlenmiş. Hadi elini sürme ama. Elini al şu an. Komple elini al, oradan geçmesin. Sen de basma. Senin ayakkabıların da kirlenir. Aferin. Şuradan da şuraya da basmadan geç. Aferin, güzel geçtin. Gel baba. Bak araba çalışacak. Al eline. Al eline.